Evet, herkese hayırlı hafta sonları. 17 Ağustos Cumartesi günü. Bugün gördüğünüz gibi böyle çok rüzgar sesi olmadan bir video yapayım diyorum. Güzel de böyle bir arkaya bir fon aldık. Böyle bir malı görmektense arkadaki fona odaklanmakta fayda var. Şimdi video çok önemli olacak. Öncelikle sizlerden ricam şu. Biliyorsunuz daha önce böyle videolar yapıyordum. Böyle daha çok böyle işin psikolojisine, bu işi iş olarak yapmak isteyen insanlara böyle hayat tecrübeleri anlamında. Lütfen videoyu beğenerek paylaşırsanız ve fikirlerinizi de özellikle bugünkü videonun mesela fikrine bir trader nasıl olur? Herkes bir trader olabilir mi? Bir trader olmanın artıları, eksileri ki bunların hepsi zaten bir videoya sığmayacak. Eğer videoyu beğenir paylaşırsanız ve aşağıdaki yorumları böyle keyifli yorumlar olursa bu serinin devamı. Yani bugün şunu konuşacağız. Bir trader olmak. Herkes bir trader olabilir mi? Şu anda biliyorsunuz bütün gençlerimiz işte herkes 17-18 yaşında işte arkasına bir racing koltuğu alan, bir tane kulaklık alan herkes trader. Veya herkes teknik analist. Herkes teknik analiz biliyor. Herkes trader. Herkes destek direnç biliyor. Herkes Fibonacci biliyor. Herkes Ichimoku biliyor. Herkes Kaufman ortalaması biliyor. Herkes bir şeyler biliyor da biliyor. Peki bunlar yetiyor mu bir trader olmak için? Gerçekten çok önemli. Bu videoyu da hatta böyle trade eden, günlük işlem yapan arkadaşlarınızla lütfen paylaşın. Dediğim gibi video çok beğenilirse bu serinin devamları gelecek. Çok farklı hikayeler var. Hatta sizin yazdığınız yorumlardan da oradan da kendime anekdot alacağım. Şimdi işin başlangıcına gidelim. Trader. Şimdi bazı meslekler vardır hayatta böyle çok havalıdır. Hani böyle havalı meslektir böyle yani trader. Böyle ismi bile güzel yani ama trader, bir trader'ın doğuşu. Bakarsın böyle dışarıdan bir borsacının hayatı veya bir trader'ın hayatı. Bir kere bir mobiliten vardır. Yani evden veya ofisten çalışmak zorunda değilsindir. İşte laptopunu aldığın her yerde çalışabilirsin. Ki ben genelde 7 tane ekranla çalıştığım için normal profesyonel bir trader asla ve asla bir laptopla çalışmaz arkadaşlar. Çünkü trader dediğiniz adam anlık kararlar, anlık değişimlere, anlık reaksiyonlar verebilmeli. Dolayısıyla bütün dünyayı takip etmeli. Dolayısıyla sizin karşınızda işte Amerika borsalarının grafikleri, altın, petrol, altın fiyatı, dünyayı öyle takip etmelisiniz. Mesela ben hiçbir zaman haber kanalı açmam.
Çok sevdiğim bir abim bir gün trade ederken gelmişti yanıma. Bir baktı hani bende hiç bir haber kanalı açık değil. Dedi ki ya dedi sen hiç haber takip etmiyor musun? Dedim haber takip etmeme gerek yok, zaten piyasayı takip ediyorum. Niye dedi işte haberleri kaçırıyorsun. Yo dedim, sen zannediyor musun televizyonda o haber söylenirken o haber ilk televizyonda herkes mi duyuyor? Yoksa acaba televizyondaki kişiler bu haberi başkalarına ilk etapta uçurup sonra mı haber geliyor? Yani siz zaten televizyonda bir haber geçmeden bir bakarsınız mesela piyasayı almaya başlarlar. Siz anlamazsınız, zannedersiniz niye alıyorlar? Allah Allah dersiniz, 2 dakika sonra ekonomi kanalında altyazı geçer son dakika. O yüzden piyasayı takip etmeniz aslında sizin için her şey için yeterlidir. Piyasanın ne reaksiyon verdiğini görürsünüz. Peki trader olmak. Şimdi herkes futbolcu olabilir mi? Bir kumaş, bir yetenek lazım değil mi? İşte herkes bir balerin olabilir mi? Herkes bir jimnastikçi, bir dansçı, bir piyano, bir gitarist, bir müzisyen olabilir mi? Olamaz. Çalışmakla olunabilir mi? Bir yere kadar olunabilir. Bak bu da çok güzel bir şey. Mesela etrafınızda gördüğünüz, mesela atıyorum futbolculuk. Mesela doğuştan bir yetenek mi olmalı yoksa sonradan çalışılarak bu kıvama gelinebilir mi? Aslında ikisi de doğru ama her zaman bir kumaşınız olması lazım. Bir trader'ın da olması gereken bazı özellikler vardır. Bu özellikler olmazsa olmaz. Nedir bu özellikler? Bir trader baskıya dayanabilmeli. Sıkıntılı zamanda, zarardaki pozisyonda çok aktif reaksiyon verip pozisyonu kapatıp hatta terse dönebilmeli. Bir trader inatçı olmalı. Ama o inat belli bir noktayı geçerse size zarar verir. Bir trader hırslı olmalı. Ama o hırsı da kontrol edebilmeyi bilmeli. Yani iş dönüyor dolaşıyor aslında. Aslında bu laf vardır ya, bu Lassa'nın reklamındaydı galiba. Kontrolsüz güç güç değildir. Çok önemli bir şey. İstediğiniz kadar gücünüz olsun, istediğiniz kadar zeki bir adam olun, atik bir adam olun. Kontrol mekanizmanız yoksa, ki mesela bende bu çok eksiktir. <laughs> Hayatımda da öyle. Çok kendimi kontrol edebilen bir adam değilim. Bunun sıkıntısını çok yaşarım ama gülüyorum ama doğru. Kendini kontrol edebilmek, öfkeni, gücünü, bunlar çok önemli şeyler. Dolayısıyla iş dönüyor dolaşıyor şuraya geliyor. Psikolojiye. Çelik gibi bir sinirin olmalı. Yani zarardaki pozisyonda zarar ettin, bir daha denedin, olmadı, bir daha denedin, olmadı, bir daha denedin. Ve şöyle bir şey düşünün.
Düşünün ki 18 saat ekran bakıyorsunuz ve 18 saat çalışıyorsunuz. Normalde mesela 18 saat çalışıp, değil mi, iyi kötü insanlar bir para kazanır. Atıyorum asgari ücret alırsın. Hani isyan da etsen sonuç itibariyle bir para kazanırsın. Sen hayatında şöyle bir iş düşünebiliyor musun? 17-18 saat çalışıp para kaybettiğin. Düşünebiliyor musun? Düşünemiyorsun değil mi? Ne kadar kötü bir şey değil mi? Düşünsene bütün gün iş yapmışsın. Sabah saat 7, akşam saat 6'da piyasa kapanıyor, 6.30'da. Akşam saat 11.30'a kadar S&P açık. Bitcoin tarafı 7/24 açık. Sen bütün gün çalışıyorsun eşek gibi ve para kaybediyorsun. Ve o hırsla ertesi gün tekrar oraya oturuyorsun ve tekrar o zararı çıkaracağım derken belki daha büyük zararlar edebiliyorsun. Bakın bunların hepsi bir domino etkisidir. Şimdi mesela bir gün önce zarar ettin, ertesi gün oturdun oraya değil mi? O zararı çıkaracağım diye oturursun. Ve o zararı çıkaracağım diye oraya oturduğun zaman da emin ol gene para kaybedersin. Bir kere ertesi gün yeni bir gün, yeni bir başlangıç. Sakin olabilmen lazım. Ama bunların işte arkadaşlar şimdi bunları saydığım zaman bile ki bu serinin çok devamı gelecek. Yani şimdi böyle aklıma geldikçe hep anlatacağım ki daha önce de söylediğim videoda aslında önümüzdeki dönem 1-2 tane kitap yazmayı düşünüyorum. Gerçek anlamda. Çünkü o kadar 30 yılın birikimi var ki. Arkadaşlar şimdi belki hani bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyor. Şimdi 30 sene bir işi yaptığınız zaman, o işi de şöyle yaptığınız zaman ama işte ben ilk sektöre başladığımda Inter Yatırım'da başladım. Sonra trade etmeyi çok sevdiğim için kendime iş yapmaya başladım. Ben 2000 ile 2006 yılı arasında 6 sene tahta trade ettim. Tahta yaptım yani büyük oyunculuk, spekülatörlük. Ama ben hiçbir zaman şunu yapmadım. Ben hiçbir zaman bir kağıdı 2 liradan 20 liraya götürüp insanlara, ben öyle bir orospu çocukluğu yapmadım. Ben girdiğim tahtalarda 2 gün 3 gün girerdim. Bir formasyon çizerdim, çıkardım. Zaten ben sattıktan sonra kağıt yukarı gitmeye devam ederdi. Ben hiçbir zaman tahtayı ezmezdim. Sonra 2012-2006 yılında Viop'la tanıştım. 2006 ile 2018 yılı arasında algoritmalar gelene kadar Türkiye'deki en büyük işlem hacmini yaptım. Bütün gün day trade ettim, tick trade ettim, al ver, al ver, bir dakikalık grafik, 5 dakika. Ne zamanki algoritmalar geldi, arkadaşlar bizi bitirdi. Çünkü o algoritmalara öyle şeyler sunuldu ki yerli oyuncuları zaten iş bitirmek üzerine kuruluydu ve bitirdiler. Ama şöyle bir tecrübeden bahsediyorum. Yani hani 30 yıl diyorum ya, bu 30 yılı sen 90 yıl de. Yani bir adam 6 sene tahta yapıp 12 sene Viop'ta en büyük işlem hacmini yapıp survive edebiliyorsan, ayakta kalabiliyorsan, hayatını bundan geçindirebiliyorsan emin olun bu çok büyük bir tecrübe. Hani bu tecrübenin sonunda hep söylüyorum ve bunu da çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ne oldu lan işte 30 sene yaptığında ne oldu? Ne para kazandın diyen böyle deniyorlar olur insanlara.
Arkadaşlar ben çok kötü zamanlar da yaşadım. Batma durumuna geldim, arabamı sattım, kiramı ödeyemeyecek hale geldim. Ama ben bunlara niye geldim? Şimdi aslında konu başka bir yere gitti. Ben burada başka bir şey anlatacaktım ama mesela trader olmaktan devam ediyorsun çünkü burada da. Şimdi tek bir işin buysa ve hayatını bundan kazanıyor isen işin çok daha zor. Niye çok daha zor? Şimdi aylık ev masrafınız ne kadar arkadaşlar? Diyelim ki şu anda atıyorum 60 milyar bir ev masrafım var. Her ay bir taksimetre değil mi? 60 milyar senin hayatının maliyeti. Şimdi tek işin bu olduğu zaman ve bir trader olduğun zaman bir kere her ay aya eksi 60 milyar başlıyorsun. Şu kafadasın. Ben bu ay 60 milyar kazanmak zorundayım. İşte bu şekilde bile başladığın zaman o seni ekstra bir strese sokuyor ve bu senin trade'ini etkileyebiliyor. Bakın çok basit bir şey söylüyorum. Ama işin gücün olup bu işi bir paramı doğru yönetmek anlamında yaptığın zaman bu psikolojiye sahip değilsin. Ve sen çok daha rahat trade ediyorsun. Bak bir tanesi stresle başlıyor. Ben 60 milyar kazanmam lazım. Bir tanesi de ya benim zaten bir akarım var. Ben paramı değerlendiriyorum. Daha orta vade düşünüyorum. Her ay para kazanmak zorunda değilim diye başlıyor. İki başlangıç arasındaki farkı bile anlayabiliyorsunuzdur. Dolayısıyla ben hayatını marketten kazanan insanlara bir kere çok saygı duyarım. Çünkü o insanlar hakikaten er meydanındadır. Kafası, gözü, psikolojisi o insanlar çok farklıdır. O insanlara şey anlatamazsın. Ya koçum biz orta vadeli yatırımcıyız, biz uzun vadeli yatırımcıyız, biz zaten sabri. Abi vallahi ay sonunda kiracı geldi mi pek öyle sabredemezsin. Ay sonunda elektrik faturan geldi mi sabredemezsin. 3 ay 4 ay para kazanamadın. Bakın para kaybetmeyi bırakın. Para kazanamadın. 60 milyar çarpı 4 240 milyar içeri girersin. Zaten bir kere içeri girdiğin zaman daha çok stres basmaya başlar. Bu sefer risk almaya başlarsın. Bakın fark ediyor musunuz ne kadar zor bir hayat, zor bir seçenek olduğunu? Peki bütün bunları yaparken sizce etrafınızdaki insanlara nasıl reaksiyonlar verirsiniz? Mesela işiniz gücünüz kötüyken ne bileyim kız arkadaşınızla iyi bir vakit geçirebilir misiniz? Eşinizle iyi bir vakit geçirebilir misiniz? Çoluğunuza çocuğunuza hele varsa bir aile bakıyorsanız onların zaten hani giderlerine yetişmek için daha ekstra stres olup bir de para kaybettiğin zaman o stresi eve yansıtmaz mısın?
Biz böyle yaşadık 30 sene boyunca ve hala da öyle yaşıyoruz. Dolayısıyla bu ne götürüyor insanda biliyor musunuz? Hayattaki en önemli şey kafayı, psikolojiyi. Bir işin en önemli noktası psikolojidir. Bakın bizim mesela Türkiye'de genelde herkes teknik analiz eğitimi der. Benim eğitimim mesela trade psikolojisi ve yatırımcı disiplinidir. Çünkü bu iş teknik analiz değildir. Bugün bakıyorsun Türkiye'de herkes teknik analiz biliyor. Teknik analiz bilmeyen yok ki. Ama şimdi zaten bizim de 4 saat eğitim verdiğimiz bir adam destek direnç çizebiliyor. Ama teknik analiz sizce bu mu? Hani yani herkesin bildiği teknik analiz sizce doğru mu? O zaman herkes para kazanır. Teknik analiz sadece para kazanmak için yeterli bir şey mi? Hayır. Bunun yanında takas analizi bilmen lazım. Para giriş çıkışını iyi okuman lazım. Spekülatörün ne yaptığını çok iyi okuman lazım. Sana nerede tuzak kuruyor, ne yapıyor bakman lazım. Bir şirketin temel değerinin bir beklentisinin olması lazım. Bütün bunlar arkadaşlar dışarıdan çok güzel gibi gözüken bir iş, çok havalı. Abi işte bakıyor şimdi mesela gençken biz giderdik bir yere. Bakıyorlar tabii tip, tabii gençken yakışıklı bir adamdık. Böyle patates gibi adam değildik. Ha, o da bak ayrı bir konu mesela. Hani dedim ya aslında bir trader'ın hayatından neler feda ediyorsunuz. Hani bazı işler var dedim. Para kazanayım derken sizden götürüsü çok olur dedim. Ona ayrı bir video yapacağım. Onda biraz böyle bir viski alıp içip yani onu bir viskiyle anlatmam lazım. Bak şu anda sabahleyin yeşil çayla anlatıyorum bunu. O konu iki duble viskiyle anlatılır. Yani ve o uzun sürer o. <laughs> Yani o insan hayatından emin olun arkadaşlar. Bu iş çok şey götürür. O yüzden şöyle hani çok da uzatmayacağım. Dediğim gibi lütfen de videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı ve kendi yorumlarınızı video hakkında, anlattıklarım hakkında yazarsanız veya kendi yaşanmışlıklarınızı onun üzerinden de aklıma bir şey gelip belki sizin hikayenizi anlatırım. Sonuç itibariyle arkadaşlar işin özü şu. Trader olmak herkesin yapacağı bir iş değil. Bir, çok iyi bir sinir sisteminiz olması lazım. Anlık karar değiştirme yeteneğiniz olması lazım. Çok hareketli olmanız ve hakikaten çok zeki bir iki adım sonrayı hesap edecek halde olmanız lazım. Aslında traderların çoğunun background'una bakın. Çoğu sporcudur. Bakın dikkat edin. Traderların çoğunun background'u sporculuktan gelir. Futbolcudur, basketçidir. O adrenalin, o anlık karar, o karar değiştirme mekanizmaları.
Bunlara sahiplerdir. Sakin bir adam trader olamaz. Asla. Şimdi bazen böyle gençler bakıyorum, çocuk böyle uyumak üzere. Oğlum diyorum, senden bir bok olmaz trader böyle, manyak mısın? Git işine yani. Hocam trader olacağım, çok güzel hayat falan, dışarıdan bakıyor böyle falan. İşte geziyor tozuyor herif, arabalar, para pul. Çünkü herkes iyi görüyor. Hiç ama kimse, hiçbir trader battığını anlatıyor mu? Şimdi bak mesela ben ne diyorum arkadaşlar, diyorum ben hani arabamı sattım. Evimin kirasını ödeyemeyecek duruma düştüm. Şimdi sana kimse bunu anlatıyor mu? Anlatmaz. Çünkü kimse hani hep böyle herkes şeyi anlatır. Ben öyleyim, ben böyleyim, ben böyle para kazanıyorum, beni arayın, sizin paranızı da ben yöneteyim. Herkes bu işin peşinde. Twitter açarsın, en üstten satarlar, en alttan alırlar, bilmem ne falan. Halbuki adamlar sonra birkaç kişiye danışmanlık verir, herifleri patates eder, ana avrat küfrederler. Arkadaşlar hiçbir trader para kaybetmedim, batmadım diyen trader yalan söyler. Dünyadaki bütün büyük fon yöneticileri, bütün iyi traderların hayat hikayelerini okuyun. %99.9'u bir değil en az 2-3 kere batmıştır. Ama neden battıklarını anlayıp hatalarını düzeltip daha kuvvetli kalkmışlardır. Hayatta böyle değil midir mesela herhangi bir iş değil mi? Siz herhangi bir işin çıraklığını yapmadan patronluğunu yapabilir misiniz? Siz herhangi bir işte batmadan ticarette çok başarılı olan insanlar gördünüz mü? Ticarete giren insanlara da bakın. Çoğunun hayatında hep böyle birkaç batış hikayesi vardır. Ama hani Rocky'nin filminde de diyor ya, önemli olan diyor, sen diyor hayattan daha kuvvetli vuramazsın diyor. Hayat daha kuvvetli vurur. Ama önemli olan diyor o yumruğu alıp düşüp tekrar ayağa kalkıp tekrar devam edebilmek. Olay bu. Hepimiz düşüyoruz. Düşeceğiz de ama kuvvetli insanlar o düştüğü yerden tekrar ayağa kalkan insanlar. İşte onlar kuvvetlenerek büyüyor. Düştüğü yerde kalan, ağlayan, sızlayan adamlar hayatı boyunca bir bok olmuyor arkadaşlar. Hani bu her işte böyle. Traderlıkta değil, her işte böyle. Hayatınızda hep başınıza bir şeyler gelecek. O gelecek, bu gelecek, şu gelecek. Her ağlamayacaksın abi. Ağlamayacaksın. Tamam üzülebilirsin ama kalkacaksın. Yapacak bir şey yok diyeceksin abi. Ya bu deveye gideceğiz ya bu diyardan gideceğiz. Ya pes edeceksin ya o ortamdan, o situation'dan tekrar ayağa kalkıp kuvvetlenerek çıkacaksın. İşte o zaman gerçek bir adam, gerçek bir erkek oluyorsun. O yüzden mümkün olduğunca arkadaşlar traderlık işine çok fazla özenmeyin. Şuna özenin. Yatırımcı olmak.
Şimdi mesela ikinci video şöyle olsun. Trader mı, yatırımcı mı? Artılar, eksiler. Fikirlerinizi yazın. Dediğim gibi de video hakkında sizin görüşleriniz. Eminim birçok benim gibi hayatını bu işten kazanan kardeşlerim vardır. Onların görüşleri, onların anlattıkları, belki onunla ilgili bir video çekeriz beğendiklerimizden. Ama lütfen bu videoları gerçekten bu işlerle uğraşan insanlarla paylaşın. Paylaşın ki insanlar böyle çok ışıltılı gördükleri işleri çok kolay zannetmesinler. Emin olun çok bedeller ödeniyor. Hayatta bedel ödemeden hiçbir şey olmuyor. Bedel ödeyeceksin. Ve bizim işte şöyle bir iş. Ben oldum. Tamam ya, ben de artık öğrendim trader olmayı diye bir şey yok. Siz öğrendim dediğiniz an bir gün piyasa size bir tokat koyar. 10 yılda kazandığınız parayı bir ayda geri bırakır ve batarsınız. Ben çok çok büyük paralar yapıp da 6 ayda batan adamlar gördüm. O yüzden bu işin şakası, aması, maması, mıyımısı olmaz. İşte ben bazen hani böyle sinirleniyorum ya, başka insanlara kızıyorum. Bu işi o kadar basite indirgiyorlar ki çünkü. Bu iş böyle çok basit, sadece alıyorsun, başka bir şey yapmıyorsun. Yatırımcılık bu. Böyle bir dünya yok. Bu insanlar deniyor insanlar. Bu insanlar zamanında da hasbelkader para kazanmış insanlar. Bakın bugünkü şartlarda eline para verin, trade rekordunu açıklasın. Bakalım hangisi bugün enflasyonu geçebilecek. Hiçbiri geçemez. 2022 yılındaki o saçma sapan çıkış, o bol para dağıtıp enflasyonu patlatıp, ev fiyatlarını patlatıp, bol para dağıtıp borsayı patlattığımız o dönem, o 2022 olmasaydı bugün Türkiye'de hiç kimse borsada öyle kazandım böyle kazandım diyemezdi. Ki o da bazı kağıtlarda. Birçok insan çıktığı gibi satmadığı için aynen gerisi geriye geldi ve parasını zarar etti. O yüzden bir işi profesyonelinden dinleyin ve öğrenin. Anladın mı? Hikaye anlatan adamlar ancak Adile Naşit gibi, Güzin abla gibi hikaye anlatırlar. Başka hiçbir şey olmaz. Herkese iyi hafta sonları. Bakalım yarın belki farklı bir video çekeriz. Herkese kolay gelsin.